Merhaba arkadaşlar, Her Türlü kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle doğal diş beyazlatma yöntemini göstereceğim. Bunun için gerekli olan malzemeler bir kase, bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı, zeytinyağı az ihtiyacımız olacak. Yaparken zaten söylerim. Yarım limon ve bir de karbonat gerekli. Şimdi ben şey derim, yarım limonumuzu şöyle çekirdeklerini atayım. Yarım limonumuzu sıkıyoruz. Sıkalım. Tamam. Yarım limonumuzu sıktık. Şimdi karbonatımızı açalım. Evet. Bunun açılma yeri nerede? Tamam. Açılma yerini de açtık karbonatımızı. Yarım limonumuzu sıktık. Ardından da bir çay kaşığı şey alacağız. Karbonat. Yani evet. Bir çay kaşığı karbonatımızı döktük. Hemen kabarmaya başladı. Bir tatlı kaşığı da zeytinyağı alıyoruz. Şöyle. Ve bunu da içine aktarıyoruz. Şöyle ve bunu karıştırıyoruz. Şöyle sarardı. Ve hemen ardından da bunu diş macunuyla dişimize diş macununa sürüyoruz ve diş etlerimize değmeyecek halde, diş etlerimize değmeyecek olarak dişimize süreceğiz. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İleriki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.